Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Namazı dosdoğru kılın ayeti Kur'an'ın birçok yerinde geçiyor. Namazı dosdoğru kılmak ne demek? Neden bu kadar bunun üzerinde durulmuştur diye soruyor kardeşimiz. Rabbimiz Subhanahu ve Teala Kur'an-ı Kerim'in birçok yerinde namazı dosdoğru kılın buyurmuştur. Bu doğru. Bununla beraber Rabbimiz Subhanahu ve Teala yani tek başına namaz kılın manasında ifade kullanmamış, amel işleyin diye de hiçbir ayet bulamazsınız. Yani amel işleyin. Rabbimiz ne buyuruyor? Rabbimiz buyuruyor ki dost doğru amel işleyin. Salih amel işleyin. Ve akimus salih ve amilus salihat gibi. Ey dost doğru namaz veya salih amel. Dolayısıyla yani bu bir işi düzgün yapma manasında gelir. Hani siz birine dersiniz ki benim şu duvarımı ör. Ama o insan bu duvarı eğri büğrü örse siz bundan razı olmazsınız. Yani bir kalite ararsınız. Bir düzgünlük ararsınız. Veyahut şu yemeği yap dediğiniz birine o yemeği çok kötü yapsa ondan kabul etmezsiniz. İstersiniz ki onun hakkını versin. Ancak Allah Subhanahu ve Teala salih olarak yapılacak olan amelden razı olur. Namaza gelince Rabbimiz Subhanahu ve Teala namazı dost doğru kılın diye emretmesi, ey kişinin namazına ihtimam göstermesi, Rabbinin huzurunda olduğu şuuruyla hareket etmesi, hem gönlünü, kalbini, aklını, bedenini, her şeyiyle Rabbine teslim olmasını ve namazını dost doğru kılmasını emretmektedir. Hatta İmam Elbani rahimahullah Sıfat-ı Salat-ı Nebi isimli kitabında, yani namazını doğru kılmayan Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın namaz kılma şekli isimli kitabında namazın rukunlerini, yani kıyamını rukun olmazsa olmaz, rükûsunu rukun olmazsa olmaz, secdesini rukun olmazsa olmaz, kuudunu rukun ve bunları sayarken bununla beraber bunlarda itminan buluncaya kadar beklemek, yani o ruknun hakkını vermeyi de rukun olarak saymıştır.
Delil olarak da şunu getirmiştir. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam namazını doğru kılmayan, işte dosdoğru kılmayan bir kimse gördü. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ın rivayet ettiği bir hadiste. O kişiye dedi ki ferci fasalli fe inneke lem tusalli. Dön dedi, namazını tekrar kıl çünkü sen namaz kılmış olmadın. O adam tekrar döndü. Namazını kıldı. Tekrar Aleyhisselatü Vesselam'a geldi. Aleyhisselatü Vesselam onu 3 defa geri çevirdi ve namazını iade ettirdi. O adam her seferinde aynı namaz kıldı. Ve sonra Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a dedi ki وَالَّذ۪ي بَعَثَكَ بِالْحَقِّ مَا أُحْسِنُ غَيْرَهُ فَعَلِّمْنِي. Ey Allah dedi, seni hak ile gönderen Allah'a yemin ederim ki ben bundan başka namaz kılmayı bilmiyorum. Bana bunun doğrusunu öğret. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam dost doğru namaz kılmayı işte o zaman bu sahabiye öğretti. Onun vesilesiyle kıyamete kadar gerçekten namazını dost doğru kılmak isteyenlere bir örnek ve nasihat teşkil edecek şu öğretiyi yaptı. Dedi ki فَاِذَا قُمْتَ اِلَى الصَّلَاةِ فَكَبِّرْ. Namaza durduğun zaman tekbir getir. Yani kıbleye yönel, Allah'ın huzurunda olma bilinciyle ey tekbir getir. ثُمَّ اقْرَأْ مَا تَيَسَّرَ مَعَكَ مِنَ الْقُرْآنِ. Sonra da Kur'an'dan sana kolay gelenini oku. Ey anlaya anlaya, tane tane, içine sindire sindire ve gerçekten Allah'ın ayetlerinden tilavet yaptığın şuuruyla oku. Ondan sonra dedi ki ثُمَّ ارْكَعْ. Sonra rükuya eğil. Hatta tetmeinne raki'an. Rükuya eğil öyle ki rükuda bütün vücudun itminan buluncaya kadar. Yani o eğildiğin pozisyonda eklem yerlerinin yerine oturuncaya kadar bekle. Ve Allah'ın tabii ki emrettiği şekilde onu yücelt. ثُمَّ ارْفَعْ. Sonra rükudan kalk. Hatta tetmeinne kaime. Ayakta iken bütün vücudun itminan buluncaya kadar bekle. ثُمَّ اسْجُدْ. Sonra secde et. Hatta tetmeinne sacide. Secdede bütün vücudun itminan buluncaya kadar, yani yerleşinceye kadar, yani sükun buluncaya kadar bekle. Ondan sonra dedi ki وَفْعَلْ ذَٰلِكَ ف۪ي صَلَاتِكَ كُلِّهَا. Ve bütün namazlarında buna dikkat et, bunu böyle yap dedi Aleyhisselatü Vesselam. Dikkat edin, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam o sahabeye demedi ki ثُمَّ ارْكَعْ ثُمَّ ارْفَعْ ثُمَّ اسْجُدْ ثُمَّ ارْفَعْ. Aleyhisselatü Vesselam ona demedi ki rüku et, sonra kalk, sonra secde et. Aleyhisselatü Vesselam dedi ki rüku et. Rükuda Nasıl bir ilahın karşısında eğilmiş olduğu şuurun ve bilinciyle bütün vücudun itminan buluncaya kadar bekle ve bunun bir ibadet olduğu şuuruyla bunu yap. Sonra ayağa kalk. Ayakta bütün vücudun, eklemlerin oturuncaya kadar, sükun buluncaya kadar bekle. Ve sana emredildiği gibi tesbih ve dualarını yap. Semiallahu limen hamide, Rabbena ve lekel hamd denmesi gibi. Sonra secde et. Ey Allah'ın huzurunda ne kadar zelil olduğunu, onun ise ne kadar yüce olduğunu, a'la olduğunu itiraf et ve onun ilahlığına teslim ol. İşte bu dost doğru namaz kılmaktır. Yani bunun aksi ise namazdan çalmaktır. Yani daha eğilirken adam başlıyor Subhana Rabbil Azim demeye veya daha kalkarken işte Subhana Rabbiyel A'la demeye, bu ve benzeri şeyler. Dolayısıyla bu namazı bir an önce oldu bittiye getirmektir. Bu da salih bir ibadet olmadığı gibi dost doğru namaz kılmak da olmamaktadır. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın namaz kılma şekline bakıldığı zaman onun ne kadar düzgün namaz kıldığını, ne kadar güzel namaz kıldığını anlarız. Hepimiz için örnek olan Resulullah olduğu için Aleyhisselatü Vesselam onun buyurduğu sallu kema ra'aytumuni usalli, sallu kema ra'aytumuni usalli, yani benim nasıl namaz kıldığımı gördüyseniz öyle namaz kılın buyurmasıdır. O halde namazlarda ne kadar farzlara, rukunlara, sünnetlere dikkat edersek o kadar ecrimiz bol olur. Allah Subhanahu ve Teala namazı dosdoğru kılan kullarından kılsın bizleri. Ve hâzâ vallahu a'lem ve sallallahu ala nebina Muhammedin ve ala ali Muhammed.